Hepinize sevgiler, saygılar, hoş geldiniz değerli takipçilerim. Sevgili arkadaşlar, bugün size yaşayacağımız tutulmadan bahsedeceğim. 8 Kasım'da 16 derece Boğa burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. 2022 yılının son tutulması olacak kendisi. Fakat ilk ayağı 2021 yılının Kasım ayında yaşandı bu tutulmanın. Düğümlerin Akrep ve Boğa aksına geçmesiyle ve 2023 yılında da yine bu tutulmalar devam edecek. Şimdi bu tutulmanın ilk ayağından bahsedeceğim. 2003 yılının Kasım ayında aynı bu tutulmanın bir benzeri yaşanmış. Demek ki hayatımızda o 2003 yılında oluşan, gelişen kavramlar, konular bu tutulmayla beraber belki bir farkındalık olarak geri dönüşü sağlanabilir. Biliyorsunuz tutulmalar aynı zamanda dolunaylar. Dolunaylar hayatımızda görmediğimiz bazı şeyleri farkına varmamızı sağlar. Bunlar tabii bazen çok geç oluyor, bazen çok uzun soluklu da olabiliyor. Fakat aynı zamanda da büyük bir aydınlanma zamanlarıdır. Ya da o yıllarda, o tarihlerde yaşanmış dünya gündeminde, Türkiye gündeminde, bizim özel hayatlarımızda yaşanmış konuların benzerlerini çok net şekilde göreceğiz, yaşayacağız. Hatta o dönemde diyelim ki başlamış bir beraberlik mesela, işte bu dönemde kadersel olarak yön değiştirebilir. Öyle düşünebilirsiniz. Bunu işini, sağlığımız veya sosyal çevremiz, hayata bakışımız her anlamda değerlendirebilirsiniz. Şimdi tutulma Boğa burcunda. Boğa burcu biliyorsunuz artık hepiniz maddi konuları, gelirlerimizi, yaşama sevincimizi, maddi manevi güvenliğimizi işaret eden bir burçtur. Birazcık daha güvenlikle ilgili konular daha ön plandadır. Risk almayı sevmeyen bir tarafı vardır Boğa burcunun. Daha emin, kalıcı adımlarla ilerlemek ister. Toprak grubunun sabit bir burcu olduğu için de değişiklikten çok hoşlanmayan, sınırları olan, kendini ve ailesini ve sevdiklerini de belli sınırlar içerisinde sahiplenme özelliği olan bir yapıya sahip. Şimdi bu tutulmanın tam olarak 16 derecede olması ve tam karşısında bir akrep stelyumu var bu arada. Venüs yönetici gezegeni tutulmanın Güneş'le, Merkür'le ve Güney düğümle birlikte. Şimdi tutulma para dedik, maddi koşullar dedik. Bu alanlarda da gerçekten çok güçlü, önemli bazı krizler diyelim yaşatma olasılığı var yaşamlarımızda. Hepimiz için zaten dünya üzerinde de ciddi bir ekonomik kriz, özellikle enerji krizi var ki bu tutulma yükselende tam 14 derece bir kova var ve orada bir Satürn var. Satürn'den kare alan koşulları, hayatı zorlaştıran, sınavları arttıran bir yapıya sahip.
Şimdi Satürn tabii Uranüs yönetiyor. Uranüs'e bakıyoruz. Tam tutulma anında aynı derecede. Burada da bir yenilik söz konusu. Aynı zamanda Uranüs biliyorsunuz yeniliklerle beraber çok güçlü bir enerji akımını temsil eden bir burçtur. Burada enerjiyle ilgili konuları da tabii ki her anlamda geniş kapsamlı düşünebiliriz. Başta şöyle düşünmemiz gerekiyor. Boğa burcu, evet Uranüs var burada. Uranüs yeniliği sever, Boğa burcu koşullarını korumayı sever ama bizim burada bir yenilikle karşılaşmamız söz konusu. Yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor ve kesinlikle bu şartlardaki sabit grup burçlarda yaşanan tutulmalarda genellikle değişime çok zorlanır. Ülkeler, mesela ekonomi, işte siyasi partilerde olabilir, aile içi özel yaşamlarımızda sabit grup nerede yoğunsa zaten o anlamda bilin ki orada bir değişim, yenilik olduğunda orada kriz çıkar orada. Çünkü o hazır değildir. Zaten hiçbir zaman gerçi hazır olmayacaktır ki. Yine sabit gruplar, burçlar arasında Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burçları en başta en çok etkiyi alacak burç grupları olacak sevgili arkadaşlar. Özellikle doğum haritalarınıza bakın. 16 derecelerde. Tabii ki bunu biraz tutulma olduğu için geniş düşünmemiz gerekiyor. İşte 16-20 derece arası diye düşünebilirsiniz Boğa burcunda. Sadece güneşiniz, yükseleniniz değil, farklı yerleşimleriniz de olabilir. Ama bir boğa stelyumunuz birden fazla, özellikle Boğa burcunda bir yerleşimimiz varsa tabii ki bu bizim için çok daha önemli hale gelecek bu tutulma. Şimdi tutulma gerçekten çok güçlü. Öyle güçlü ki sevgili arkadaşlar 2003 yılında da yaşanmış tutulmanın tabii ki benzer ve benzemeyen yönleri de var ama şöyle söyleyebiliriz. Ani gelişmeleri, hızlı sürpriz gelişmeleri getirecek hayatımıza. Şimdi genellikle akrep boğa olduğunda bu sürprizler bir kısım burç gruplarını ayrı tutacağım. Elbette ki bazılarımıza inanılmaz sürprizler getirecek, hayatlarımızda değişim ve dönüşümler olumlu yönde getirecek ama genel olarak şöyle ben ülkeler üzerinde yorumlayacağım. Daha sonra burçlarınıza geçeceğim. Türkiye için çok önemli. Zaten 25 Ekim'de bir akrep burcunda biliyorsunuz güneş tutulması yaşadık. Türkiye'nin tam güneşin üzerindeydi ve dolayısıyla da bizi çok etkiledi. Şimdi bu da akrep burcunun tam karşılığı. Yine Türkiye'nin, ülkemizin, yani aslında Türkiye'den gözlenmeyecek bu arada bu tutulma. Fakat yani derecesel olarak burçsal bakımdan etki alıyoruz. Ekonomi, sağlıksal konular, ülke yönetimi, partiler, partiler arası ani gelişebilecek farklı alternatif seçenekler, değişimler olabilir. Ve onun yanı sıra tabii akrep olduğunda, şimdi akrep burcu arkadaşlar krizlerle de ilgilidir. Özellikle 16 derece akrep burcunda yükselen bir sabit yıldızımız var ki çok krizleri, aslında parayla ilgili çözülmesi gereken konuları, cinselliği, sapkınlığı aslında diyelim, Tam tutulma boğa akrep aksında, akrep yer altını, bilinmeyeni, görünmeyeni temsil ederken boğa da toprağı, beslenmeyi, üretimi temsil ediyor. Yani doğa koşullarını da temsil ediyor. Dolayısıyla burada güçlü bir enerji var. Bir de Uranüs olduğu için burada gerçekten çok önemli bir değişim, ciddi bir dönüşüm, ciddi bir yenilik, yeni bir bakış açısı getiriyor. Yani zaten Satürn var arkadaşlar. Satürn'den kare alan bir Uranüs ve bir tutulma genellikle bizim yaşam koşullarımızı köklü şekilde değiştirecek olayları işaret ediyor. Bunun içine tabii ki hani inşallah olmaz ama depremler, doğal afetler, topraklarla ilgili bir takım olaylar ki dünya üzerinde de bunlar ciddi şekilde zaten söz konusu olacaktır. Bir ay öncesinden etkileri başladı zaten. Ülkemizde de biliyorsunuz ciddi bir maden kazası, Allah rahmet eylesin vefat edenlere yaşandı. Mesela dünya üzerinde biliyorsunuz geçen Cadılar Bayramı'nda ciddi bir insan kaybı yaşandı. Dün bir ülkede ciddi bir köprü çöktü. Ciddi sayıda insanlar telef oldu, hayatını kaybetti. Toplu ölümler verebilir. Bu doğa afetlerini umarım inşallah yaşamayız. Ama Türkiye'nin haritasına baktığımda genel olarak hani her zaman söylüyorum, bu Mars Retrosu Türkiye haritasının düşmanlıklar alanından, düşmanlıklar evimizden geçiyor. Allah korusun siber suçlar, yeraltı dünyası, gizlilikler, gizlilik politikaları, bilişim suçları mesela. Burası çok güçlü. Hapishaneler, suçlular, suç oranlarında artış gibi durumları da gösteriyor. O yüzden hani aslında Türkiye için güvenliğimiz bakımından çok önem teşkil eden bir tutulma aslına bakarsanız. İnşallah kötü bir şey olmaz. Diğer yandan baktığımızda tutulmanın ana etkilerinden bir tanesi de tabii ki beslenme ve sağlıkla ilgili konular. Şimdi sağlıkla ilgili olarak tabii ki boyun ve boğaz bölgesini yönettiği için mesela enseyi yönetiyor. İşte oradaki hastalıkları, solunum yolu hastalıkları ki bu arada Mars'ın da ikizlerde olduğunu unutmayalım. Burada sinirsel bazı hastalıklar, çünkü su elementi çok yüksek. Mars ikizlerde retro. Evet, biraz sinirsel gerginlikler, taşkınlıklar, sinir patlamaları diyelim şartlar oluşturabilir. Kişisel haritalarımızda etki alıyorsak eğer, özellikle 8 Kasım zamanı civarı diyeyim. Biraz kendimizi koruyalım. Kendimizi şüphe ettiğimiz kişilere karşı koruyalım. Sakıncalı gördüğümüz alanlara pek gitmeyelim, dışarıya pek çıkmayalım gibi bunları aslında söylemekte çok fayda var sevgili arkadaşlar. Zorlayıcı koşulları oluşturuyor çünkü. Yine tutulma haritasında baktığımız zaman tabii ki bir kuzey düğüm yönünde ve güney düğümde Akrep Burcu'nda geçmişten gelen, hani kadersel dediğimiz Bir takım olayları, ilişkileri ya da bırakmamız yönünde bir etki var bu tutulmada. Yani bir ayrılık, bir terk ediş. Akrep olduğu için yeniden uyanış. Bu tabii ki fiziksel veya duygusal ayrılıklarda olma ihtimalinin yüksek olduğu bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Bu tutulmanın etkileri arkadaşlar önümüzdeki 6 ay çok güçlü olarak olacaktır. Çünkü bundan sonraki tutulma 2023 yılının Nisan ayında ve Koç burcunda gerçekleşecek. O bambaşka bir enerjiyi aktifleştirecek sevgili dostlarım. Enerji krizleri özellikle dünya üzerinde patlamaları, düşmeleri, sakarlıkları, kazaları da tetikliyor. Özellikle boyun ve baş bölgemiz dediğim gibi. Akciğer hastalıkları da bu arada yine solunum yolu enfeksiyonları Mars'ın ikizlerde olmasından dolayı yine onları da tetikleyecektir. Sağlığımıza çok daha fazla dikkat edelim. Mars nihayetinde geri gidiyor. Bağışıklık sistemi çok önemli burada. Kendimizi, çevremizi, sevdiklerimizi daha böyle yakın takipte koruyalım. Boğa burcu zaten ailesini ve sevenlerine sahip çıkan bir yapıya sahip olduğu için ve böyle de süreçler yaşayabilme olasılığımız var. Evet, şimdi burçlara geçelim arkadaşlar. Burçlar tutulmadan nasıl etkiler alıyorlar?